Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün vegan glutensiz ekmek yapıyoruz. Açıklamalarda malzemeleri gramaj olarak ve bardak olarak ölçülendirmelerini vereceğim. Nohut unu ve glutensiz un kullandığım için
Hamuru karnıyarık otu ile bağlıyorum.
bu videoyu karnıyarık otunu glutensiz ekmeklerde nasıl kullandığımızı göstermek için çektim. Karnıyarık otu hamura esneklik veriyor hem de kabarmasını sağlıyor. Besin değeri çok yüksek olan ve güçlü bir lif kaynağı olan karnıyarık otunun ayrıca hamuru bir bağlama özelliği var. Tarifime başlıyorum. Karnıyarık otunu kabıma alıyorum. Suyu eklerken topaklanmaması için hızlı hızlı karıştırıyorum. Ben karnıyarık otunu tohum olarak almıştım. Öğüttüm. Taneleri kaldı şöyle. Toz olarak da satılıyor. Toz olarak almanızı tavsiye ederim. Kullanımı daha kolay oluyor. Bunu kenara alıyorum. beş yemek kaşığı chia tohumu için iki yüz elli mililitrelik litre su kullanıyorum. Onu da ıslatıyorum. Chia tohumu bir saat kadar beklemesi gerekiyor. iki su bardağı unu yoğurma kabıma alıyorum. iki su bardağı nohut unu, bir su bardağı mısır unu, bir su bardağı badem unu ve e, susam karışımı, bir tatlı kaşığı tuz, beş kaşık keten tohumu. Kuru malzemeleri güzelce karıştıralım. Burada istediğiniz unları kullanabilirsiniz. Karabuğday unu, mercimek unu. Gluten içermeyen bütün unları kullanmanız mümkün. Ben e, keten tohumu ve susam kullandım. Siz istediğiniz gibi besin değerini zenginleştirebilirsiniz. İnce öğütülmüş badem, ceviz, fındık kullanabilirsiniz mesela. Karbonatı hamura karıştırmadan önce sirke ile aktivite ediyoruz.
Karnıyarık otunu ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Hem mayalanmasını sağlayacak, hem kıvam katacak, hem e, hamuru, unları bağlay-, bağlama özelliği var.
Hazırlamış olduğum chia tohumunu ilave ediyorum.
Yarım çay bardağı zeytinyağı. Biraz ele yapışan bir hamur. Elimizi hafifçe yağlayıp şöyle düzeltelim. En az bir yirmi dakika dinlendirelim hamuru.
yirmi dakika sonra.
Ekmeklerimiz fırına gitmek için hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına alıyorum. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda küçük yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler, sevgiler.